Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime'ın köpüğünü patlatacağım. Evet arkadaşlar, bayağıdan beri böyle duruyor. Çok akışkan olmuş. Şöyle size göstereceğim. Şöyle kapağı bile köpürmüş arkadaşlar. Bir türlü tutamıyorum. Şu anda saat bayağı geç. Az önce biraz dokundum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Umarım sesi duyarsınız. Çok güzel patlıyor. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Yani arkadaşlar çok fazla yapışıyor bu. Şu anda videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi deneyeceğim. Elime bayağı krem sürdüm. Evet, gördüğünüz gibi hala yapışıyor. Evet arkadaşlar, ben daha önceki videomuzda size demiştim. Slime beş on gün böyle bırakınca üstü güzel bir tabak oluyor demiştim. Ama o sadece bazı slime'larda oluyor. Mesela ben şu an denedim. Olmuyor gördüğünüz gibi. Artık ne yapacağım slime bilmiyorum. Şuna bakar mısınız? Artık bu yani yapıştırıcıya dönüşmüş. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videoda anlıyoruz ki bazı slime'lar kalitesiz olunca uzun süre dayanmadığını öğreniyoruz. Ve bu videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, slime'ınızla mutlaka bol bol oynayın. Yani mesela biz bu slime'ı ucuza almıştık. Tabii ki çok güzel slime'lar var. Onlardan da alabiliriz ama biz çok oynamadığımız için bundan almıştık. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.